Herkese bu bir kan yeni bir video yapıyoruz. Çok çok hızlı bir giriş yaptım. Herkese çok yakın bir giriş yaptım. Herkese bu akşam ilkan yeni bir video yapıyoruz. Hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sebeple kanalımızda en çok görüntülenmeye sahip olan videomuza bakacağız arkadaşlar. Toplam izlenmesi 89. Arkadaşlar. Bizim toplam izlenmemiz arkadaşlar 320 falan geçti herhalde. Evet, 320 falan geçti ve bu 89 görüntülenmesi bu video. 89'u bu işte. 312'ye 89'u bu video. <laughs> Yeah. Neyse arkadaşlar, bakalım analizlere bakacağız arkadaşlar. En çok izlenen videomuz analizlere bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi burada bu ne? İlk bir saatte bir kişi görüntülenmiş bak. 20 Mayıs Çarşamba 22.01. Ben de niye 22.01'de oturuyorum ya? Sonra direkt ilk 2 saat 2 olmuş. Sonra ilk 4 saat 4. İlk 8 saatte 7. Bak gidiyor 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 gidiyor. Bak. İlk 6 gün 19 saat 89. 6 gün 19 saatte bu video arkadaşlar 89 kişi görüntülüyor. Bizim başarımız. Tabi daha çok fazla şey var da. Neyse neyse. Yani bize göre çok büyük bir rakam arkadaşlar bu. Cidden 89. Bence bu video arkadaşlar 100'ü de geçer, 200'ü de geçer, 300'ü geçer. Siz de yaparsınız arkadaşlar. Erişim tıklanma oranı bu ne? Gösterim tıklanma oranı %13. Görüntülenme 89, benzersiz görüntülen kişi 31. Güzel. Gösterimden 31. Kitle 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 kitle. Kişi başı izleyici başına ortalama izleme sayısı 1.4. Ben de nasıl bir pislik oğlum. Arkadaşlar bu videomda üstümde bu tişört var çünkü video stokluyordum. Stokladım. Kitleyi de tutma yani. Birazcık kitleyi de tutmak kötü. 1.19 arkadaşlar, bu 1.19. Yani 1 dakika 19 saniye. Bu video 6 dakika 23 saniye. Yani %30 diyelim bak. %20,9. %30 diyelim. Biz %30 kişi niye elde tutuyor bu? Yani birazcık düşük kalmış. Arkadaşlar bir dislike çok birazcık fazla. 2'ye 4 dislike var. 2 like 4 dislike almış. Yani bu video 93.1. Bu video bayağı bizi taşıdı. 90 oldu mu? 90 oldu mu? 89 hayır 89.
Evet arkadaşlar, baktım işte böylemiş. Bence gayet iyi. Arkadaşlar 91 kişi görüntülenmiyor ama hadi bir kişi daha görüntülesin. Bir kişi lazım arkadaşlar. Bir sadece bir kişi. Neyse arkadaşlar, analize baktık. Bu kadar analiz vardı. Kendinize bakın. Çıkan videolara basın arkadaşlar. Şuradaki i butonuna tıklayın. Ya burada ya da şurada. Orada arkadaşlar video vardır. Videonun sonunda çıkan videoları da basarak benim diğer videoma gidebilirsiniz ve yine bir yuvarlak bir şey çıkarsa da o benim kanalım arkadaşlar. Oraya basarak bizi destekleyebilirsiniz. Kendinize bakın. Bay bay.